Hello arkadaşlar. Bugün fizyoterapist olarak karşınızdayım. Bugün bel fıtığı ağrılarınız tuttuğunda e, ne yapabilirsiniz, nasıl rahatlatabilirsiniz bununla ilgili konuşacağız. E, bizzat yaşayan biri olarak. Şimdi bel fıtığından kısaca bahsedelim. Bel fıtığı nedir? Bel fıtığı bel omurlarının arasındaki disklerin, o kıkırdak disklerin dışarı doğru balon yapıp e, bacağınıza, kalçanıza vesaire giden siniri sıkıştırması demek. Bazen sıkıştırmaz da, sinire değmez de ama orada ağrı yapar omurlarınızın arasında. Ağrı, e, ağrı sinirlerine gider yani. E, basit bir dille anlatmaya çalışıyorum. E, fıtık, bir de akut ağrı diye bir şey var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Fıtık akut ağrısı ilk böyle fıtığınızı zedelediğinizde ani bir travmayla, mesela trafik kazası vesaire oldu. E, veya işte birden döndünüz çat diye bir tutuldunuz vesaire. Bunda olan bel fıtığı ve bel ağrıları akut ağrılardır. Bunda hiçbir şey yapmamanız ve dinlenmeniz gerekir. Benim bahsettiğim e, bel ağrınız tuttuğunda ne yapabilirsiniz dediğim e, bel fıtığınız var yıllardır. Bazen ağrı atakları gelir. Hep yaşıyorum. O ağrı atakları geldiğinizde belinizi nasıl rahatlatabilirsiniz? Bu kronik ağrıdır. E, akut olduğunda yaralanma sırasında lütfen hani bunları bile yapmayın. Ki bence zararı yok, yapılabilir de. Ama normalde akut ağrıda hiçbir şey verilmez. Sadece dinlenilir arkadaşlar. Ee, şimdi size birkaç tane hem egzersiz göstereceğim. Ee, hem de önce bahsedeceğim. Mesela ağrınız tuttu, bel fıtığı ağrınız tuttu. Sıcak pres, sıcak havlu. Ee, kaynar suya batırabilirsiniz havluyu. Sonra belinize koyabilirsiniz, üstünü örtebilirsiniz. Havluyu ütüleyebilirsiniz. Ondan sonra bu hot pack'ler vardır. Ee, aslında eczanelerde sanırım şu ara satılıyor bu hot ve cold, yani sıcak soğuk kullanılabilen bu cold pack dediğimiz şeylerin sıcakları da satılıyor galiba. Onlardan da alabilirsiniz. Böyle şeyler var. Hmm, jel gibi şeyler var. Roll. Belinize sürüyorsunuz, orayı ısıtıyor. Bunları kullanabilirsiniz. Böyle medikal ürünler var. Ee, sıcak iyi gelir her zaman. Orayı rahatlatır. Oradaki ödemi küçültür. Kaslarınızda herhangi bir spazm varsa bazen bel fıtığına kas spazmı da eşlik eder. Onları rahatlatır. Yani bazen bel e, ağrısı, yani fıtık ağrınız dediğimiz şey e, kaslarınızın spazma girmesinden de kaynaklanabilir. Bir sürü sebebi var. Hepsine iyi gelir. Kısacası sıcak uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bilinçsizce ona buna masaj yaptırmayın. Sırtınızı adam çıkarıp <laughs> çiğnetmeyin. Yani masaj falan vesaire yapmıyoruz. Fizyoterapiste gidiyorsunuz. Okey, o bilir medikal masaj kısmını. Ama böyle aa belim çok ağrıyor ben masaja gideyim falan yapmayın arkadaşlar. Bel fıtığında böyle şeyler risklidir. Ee, ikincisi Hadi gelin egzersizle bakalım. Neymiş ikincisi? Evet arkadaşlar, ilk egzersiz için böyle bir düz duvar bulmanız gerekiyor. İyice gittim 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 geriye, kalçamı değdirdim, sırtımı değdirdim. Kollarımı açtım yana, dimdik duruyorum. Başımın tepesinden bir şey beni çekiyormuş gibi yukarı doğru uzuyorum. Açtım kollarım, kollarımı sürüyorum. Duvara değecek komple. Burada biraz zorlar. Devam. Dikleş dikleş, karnını içine çek. Gel, elleri yaklaştır. Çok güzel geliyor sırt kaslarını. Ve sonra yine aşağı. Omuzlar aşağıda. Bunu yapmayın arkadaşlar. Omuzlar aşağıda. Her şeyi kontrol ederek. Böyle ayna karşısında veya yoksa kameranızı açıp böyle yapabilirsiniz. beş dakika bence bir yapın. Yapabildiğiniz kadar. Hani kollarınızı kaldıramadığınız noktada kaldır kaldır, omuzlarını aşağı bastır. Evet. Burada durun sadece. Ellerinizi değdirmeye çalışın. Dik durmaya çalışın. Yaparken ağrınız oluyorsa bazı bel fıtığı egzersizlerinde, ya şey hareketlerinde, ağrılarında <laughs> bunu bile yaparken çok ağrınız olabilir. Benim ağrımıyor, sadece gerginlik hissediyorum. Ve gitgide ka-, öne kayarsanız eğer lütfen geri gidip iyice yine kalçanızı değdirin. Yandan da göstereyim. Evet arkadaşlar, yandan da bu göstermek için kendime dizimden geldi. Evet. İyice yaklaşıyorum. Sırtım iyice değdirmeye çalışıyorum. Hafif bir boşluk var zaten, değmeyecek. Bu şekilde hep, yani şöyle boşluk falan olmasın. İyice gidin, iyice popoyu değdirin. Sırtı değdirin, omuzlar aşağıda. Kaldır ve indir. Evet arkadaşlar, diğer egzersiz çok iyi bildiğiniz kedi deve ama yine de gösterelim, videonun içinde bulunsun. Nefes aldım. İyice sırtımı kamburlaştım. Kamburlaştım. <laughs> Nefes verdim. Karşıya doğru bakıyorum ve sırtımı iyice çukur yapıyorum. Bugün spor kıyafetlerimle çıkmadım karşınıza. O yüzden böyle. Nefes al. İyice sırtını kamburlaştır, kambur kambur kambur. Karnına yumruk yemiş gibi iyice karnını içine çek. Başını içeri al. Nefes ver. Sırtını iyice ekstansiyona getir. Ekstansiyon bu arkadaşlar. Çukur yap. Kalçayı dışarı ver ve karşıya bak. Nefes al. Çek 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 karnını, sırtını iyice yuvarla. Nefes ver. Ve karşıya baktım. Evet, diğer egzersizimiz arkadaşlar, siz de biliyorsunuz nasıl duruyorum. Secde pozisyonu gibi değil mi? Ee, secde pozisyonu diyoruz, child stretch diyoruz, child position diyoruz. Hepsi olur. Oturdum, topuklarımı popomun üstüne. Yavaşça ellerimi ileri uzatıyorum. Başını rahat bırak ortada ve burada kal. En az iki dakika burada kalıyoruz.
Yeterince yumuşadığında, rahat hissettiğimizde parmak uçlarıyla küçük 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 ileri. Burada da iki dakika veya daha ileri seviyesinde bacaklarımı yana açıp ileri doğru uzanabilirim. Ya on dakika bile kalabilirsiniz. Burada ne kadar kalırsanız o kadar iyi yani. Çok güzel bir esnemedir. Evet ve sonuncusu arkadaşlar klasik hamstring germe. Bunu yaparken de önce yukarı uzanın. Uzat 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 kendini. Başının tepesinden bir şey seni yukarı çekiyormuş gibi nefes al. Verirken tek tek yuvarlanarak önce başımı eğdim. Sonra göğsümü arkaya aldım. Yavaş yavaş yuvarlanarak gidiyorum. Parmak uçlarıma dokunuyorum. Dizlerini bastırmaya çalış, havada kalmasın. Sonra yapabildiğin zaman ayaklarını kendine doğru çek. Başını iyice ileri. İleri seviyelerde tutup ayak bileklerinden başınızı iyice dizinizi öpmeye çalışır gibi gelebilirsiniz. Bu da çok yardımcı olur. Evet, bu e, duvarda kayma egzersizi çok rahatlatıyor. Omrunuzu ister istemez uzatmış oluyorsunuz. İstemeseniz de duvara komple yaslamaya çalışıyorsunuz ve kollarınızı hareket ettirdiğinizde daha bir esneme ve latissimus dorsi de çalışıyor. Çok iyi geliyor e, bel ağrılarına. Evet. Ve kedi deve egzersizini on kere yapmanız bence yeterli olur. Herhangi bir zararı yoktur. Sizi rahatlattıkça daha fazla tekrar da yapabilirsiniz. Ben on yeterli olur diye düşündüm. E, shell stretch, child position, secde pozisyonu dediğimiz germe egzersizini istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Çok güzel sırt, bel omurlarını esnetir. Ee, en az iki dakika yapmanızı tavsiye ederim. Dizlerinizde problem yoksa, çünkü o dizleri bükülü pozisyonda durmak zor geliyorsa e, o zaman dizlerinizin arasını biraz açtığınızda daha az direnç biner veya mecburen tam olmayacak ama kalçanızı birazcık yukarı kaldırırsınız. Yine beli germeye çalışırsınız olabildiğince. Ee, onun dışında, bu egzersizlerin dışında yani mesela gece yattığınızda ağrınız tuttuğunda hemen dizinizin altına yastık alın. İki dizinizin arasında yan yatıyorsanız yastık alın. E, bu rahatlatır. Eğer yüzüstü yatıyorsanız karnınızın altına yastık alın. Çünkü e, yükseltmezseniz o bel ekstansiyonda duracak. En çok ağrı yapan genelde fıtık yerleşimleri genelde ekstansiyonda ağrılı olanlardır. E, yanlarda vesaire veya öne eğilince olanlar da var. Ama genelde ekstansiyon dediğimiz sırtınızı arkaya aldığınızda ağrılı olanlardır. O yüzden karın altına yastık koyarsınız ki beli daha düzlersiniz, ekstansiyondan kurtarırsınız o kavisten. Bu da rahatlatır. Ee, bunun dışında tabii bel ağrınız tuttuğunda e, temizlik işleri, işte yeri silmede vesaire veya süpürmede hep böyle bir Beliniz bükülü bir pozisyonda durduğunuz için onlar tutukluk yapar. Uzun süreli oturma, yatma. En gerçekten bel fıtığında en sıkıntılı olan şeylerden biri de şu koltukta kaykılarak oturma muhabbeti. Belinizin arkasını doldurmanız lazım. Çalışıyorsanız eğer, masa başında çalışıyorsunuz, bu çalışıyorsanız bu e, bel, bel için yastıklar var. Güzel kavisleri olan. Onları kullanabilirsiniz. Bunun dışında bütün hani streç egzersizleri de işe yarar. Ee, zaten gösterdim hamstring germe, bacak arkası, çünkü o da bel kasına bağlıdır. O, o da rahatlatır sizi. Bacaklarınızın gerginliği bile bel fıtığınızı tetikliyor olabilir. Çok fazla mesela yürüyüş, koşu vesaire yapıyorsanız ve germe yapmıyorsanız o bile sebeptir. Onun dışında tabii ki ağır kaldırmayın bu dönemlerde. Dizlerinizi bükerek eğiliyorsunuz. Belden eğilmiyorsunuz direkt. Ee, stres azaltıyorsunuz. Meditasyon da işe yarar. Ben gerçekten bel ağrım tuttuğunda bu duvarda kollarımı sürmeyi ve streç egzersizlerini yaptığım zaman aşırı rahatlıyorum ve sıcak da çok iyi geliyor. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar.